Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yani Mommy Long Legs, Huggy Wuggy ve Mini Huggy Wuggy'leri yani tüm karakterleriyle dövüştürüyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar ben şu kelleyi koparacağım. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy hatta 1000 tane. Bakalım kim yenecek. Evet, Mommy Long Legs önde. Kaçıyor <laughs> Mommy Long Legs ve Mami tek attı. Peki oraya Mini Huggy Wuggy koysak? Ay ne kadar tatlı. Bak bunu öldürmüyor. Aferin lan. Tamam, güzel. Şimdi peki Banzo. Canlı mı lan bu? Bakın arkadaşlar, buraya bir tane şu an Huggy Wuggy koyuyorum. Bakalım Huggy Wuggy. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy bunlara saldırıyor, o kesin. Şimdi arkadaşlar şöyle Huggy Wuggy'yi silme modu diye bir şey buldum. Sil. O atıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ne? Şunu da bir test edelim. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Ben bunların hepsini bir iki defalık öldüreyim arkadaşlar. Siz bir 5 dakika bekleyin. Arkadaşlar hepsini öldürdüm. Bayağı zor sürdü yalnız. Şimdi arkadaşlar hepsini sıra sıra yumurtalarla deneyeceğiz. Bakalım gerçekte oluyor mu? Şimdi Warden'la Huggy Wuggy'yi kapıştıracağım. Bunu çok istiyorum yani, bayağı bir istiyorum, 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 istiyorum. İstiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bizim Huggy Wuggy nerede? Bak şurada iki tane Huggy Wuggy var. Saldıranlardan. Evet. Şimdi saldıranlardan iki tane Huggy var. Ve de bir tane Brown alırım. Alalım yani. Şu Poppy'ye bakalım. Ve de bir tane Buggy Bot var. Bir çiçek, bir bu, yani bir de bu. Yani başka da yok. Bir de böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar hepsini sırasıyla Warden'ı test edeceğiz. Warden'ımız burada. Huggy Wuggy'yi de koyuyorum. Şimdi Huggy burada, Warden burada. Bakalım kim kazanacak? Bu vent'teki Huggy Wuggy şu an Huggy Wuggy saldırıyor. Abo, abo.
Uy, Huggy tekledi lan. Helal olsun koçum. Huggy. Yani Cugli helal olsun. Kafan iyi çalışıyormuş ha. Al bakayım, iki tane koydum. Bakayım ikisini yenebileceğim mi? Hadi yen bakayım. Bak burada. Gel abi. Kim kazanacak? Arkadaşlar bence Huggy Wuggy çok değil. Ana. O zaman gel normal Huggy Wuggy. Hadi lan bunu yen, sana 50 TL. Huggy. Nereye lan? Hayır. Yapma bunu, kendini intihar edemezsin. Daha çok gençsin. Hadi. Kim kazanacak? Hadi. Hadi bakayım. Adam adam, bu adamın dibidir he. Arkadaşlar söyleyeyim, bu adamın dibidir he. Bu bana paçaklarını koklatma, öldürürüm seni. Şimdi arkadaşlar, Huggy sen demek güçlüymüşsün. Sen profesyonelsin. Seni sona elleyeceğim, tamam mı? Adam intihar etmeye alışmış. Şimdi arkadaşlar ben şunu atayım şuradan. Hadi gel. Sen yürü git lan buradan ibiş. Senin burada artık hakkın yok. Sen bittin. Ya gider misin? Tamam sen burada kal o zaman. Ben şimdi aşağıda yapacağım. Şimdi arkadaşlar aşağısı oha. 1 milyon kat büyükmüş lan. Şimdi arkadaşlar biz buraya gelelim. Bu sefer Warden'la bakayım Bron'u kapıştıracağım. Bron şimdi kanka Warden. Bak Bron sana vuruyor. Lan bu heykel mi? Aa, dolandırılmış. Ya bu da Poppy. Lan bunların hepsi manken mi lan? Ananı. Yapma be. Tamam Mommy Long Legs yapalım. Bismillah. Abi hayır. Tamam lan. Abicim bırakır mısın? Bırak beni. Aa, ne oldu? Aa, yendi mi? Dur dur arkadaşlar ben göremedim. Ne yapacağım lan? Hayırdır oğlum? Ne yapacaksın lan sen? Kaşınayım. Bakayım kim yapacak? Yok lan. Abicim beni bırakır mısın? Tamam öp. Öptüm ben. Helal, sen de iyiymişsin. Sen de güzel oynuyorsun. Tamam bu Huggy Wuggy ile kalır. O zaman bakalım başka şeylerine. Şimdi arkadaşlar diğer yumurtalarımızı alalım. Bakayım başka. Ha bak şu da var. Şimdi arkadaşlar Bunzo Bunny.
Ondan sonra bir de şurada var. Ha, bunlar hareket edenler. Burada sıçan var. <laughs> Ben buna sıçan diyorum. Bir de üçgen bir şey var. Bu var. Ya bir de köpek. Pijapek kalır. Buggy bot. Daisy var mı? Daisy. Daisy yok. Bu ne? Şimdi arkadaşlar Daisy olmadığına göre ay ne kadar mutlu, zıkkım gibi tipi varmış ya. Şimdi arkadaşlar Daisy olmadığına göre bence bu bir şey ya. Şey. Adı şey işte. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu Huggy Wuggy'ler ilk önce finale kalıyor, o bilgimiz olsun. Şu Huggy Wuggy'leri sandığa koyalım. Şimdi arkadaşlar şöyle Huggy Wuggy'leri sandığa koyduğumuza göre bir de şu Huggy Wuggy'yi alalım. Şimdi bunu koydum. Huggy to bu mu? He. Al o zaman Banzo. Yok. Beni salacak mı? Hayır. Salma o zaman, ben seni mi istiyorum? Allah sana. Aşık mıyım ben sana? Bu da normal. Ne yapıyor lan? Al kardeşim. Aa, burada şey varmış. Siz bir dövüşün bakayım. Burada arkadaşlar şey varmış. Bunu bilenler var. Abi sen şaka mısın? Komut bloğu. Arkadaşlar çaktırmayın. Şimdi şuraya ne yazacağım bakın. Gülmekten ölürsünüz. Şimdi arkadaşlar şuraya Boxy Boo yazacağım. Bok. Bok. Si. Bo. N. Tamam, gönder. Şimdi arkadaşlar evet, kapı bitmiştir. Şimdi Boxy Boo yazdım. Bu gökten bir sinyal gönderiyor. Evet, kim kazanıyor? Oha. Vardınlar biraz güçlüymüş. Süper. O zaman alın size PJ Pekka. Ya bunu yenin lan. Oha. Sen abi lan. Ya yenemezsiniz ki. Lan lan. Tamam ben kaçıyorum, görüşürüz. Burada bir buggy bot var. Bunu yenin bakayım. Ya öldür. Lan lan oğlum bu. Ya şu bugu yapmayın bana ya. Arkadaşlar o zaman finale kalan tek kişi kaldı. Huggy Wuggy ile ay Kissy Missy'yi yapmadık. Arkadaşlar Kissy Missy'yi unuttum bakayım. Ya ne kadar tatlı bir sıfatın var senin. Vardına çağırdım buraya bakayım. Hakem.
Bak bu sana artistlik taslıyor. Abini çağırayım mı? Ya vursana. Vuruyor da. Yazık ki. Sen ne kadar canisin lan. Al sana ayı vagi. Kuşu saldır. Ulan saldır dedim, saldır lan. Sıç onun ağzına. Şimdi ben bir de şundan alsam. Şöyle. Heh, tamam kapı. Şimdi. Ofsana koçum. Getir o götünü öpeceğim. Şimdi tamam, ben yukarı çekeyim bir saat sonra. <gasps> Tamam lan. Şimdi oğlum yeter artık yani, ben burada 2 saatte bir Poppy Playtime çekmek mi zorundayım? Ya, acaba niye burası toprak mı? Abi şu komut blokları niye burada lan? Oha. Seslendirme şoyu koymuşlar. Şimdi kaldık final turuna. Final turunda kimler olacak anlatıyorum. Huggy Wuggy vs Mommy Long Legs. Yani Mommy Long Legs olacak, bakalım. Şimdi gel bakalım. Bakayım. Bir de şu heykelleri de deneyeceğiz arkadaşlar. Teyze de varmış lan. Bu teyze manken değil mi? Evet, şunlar manken. Ve şu manken. Aa, bu canlı. O zaman manken olan hangisi lan? Benim kafa karıştı. Şimdi arkadaşlar geliyor. Gelme. Evet, bak gelirsin. Oğlum sen hayırdır lan? Kafayı bozmuş. Tamam arkadaşlar. Yeter ya. Yukarıya çıkma izin var mı? Sağ olun. Kurtuldum burada. Ha, tamam ya. Bir gitsem. Bakayım neler varmış. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan kurtulalım. Yeter, salın beni. Arkadaşlar 30 aboneye yaklaşıyoruz. Yüzümü göstereceğim demiştim de onun bu komut bloklarını alacağım.
Abi kör olma etkisi tam içeride yapacağım ya. Burada inşallah kesilmez. Ha, burada küçücük Buggy var. Şimdi arkadaşlar gelelim final turuna. Ya hayır. İstemiyorum. Duymuyor musunuz? Hıyarlar. Otçiler duymuyor musun? <laughs> Şimdi arkadaşlar oha. Burada Arapça bir şey yazıyor. Şimdi arkadaşlar final turuna kalanlar Huggy vs Mami. Kim kazanacak? Huggy hadi. O zaman bu turun o zaman dur. Huggy Wuggy yazıklar olsun sana. Arkadaşlar şu an adam bir bug yaptı. Götünü Evet. Demek bu durumun galibi kimmiş? Mami. Tebrikler Mami Longlegs. Helal olsun. Aferin. Bir tane orada Cuguli var. Demek ki neymiş? Her bir karakter aynı anda ölebilirmiş. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Yani böyle bir videolar istiyorsanız abone olun lütfen. Umarım kanalımı beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yine video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. O Poppy nerede lan o Poppy? Onun ben alacağım kellesini birazdan keseceğim ya.